Acaba Büyükada'daki bu otelde niçin toplanmışlardı? Orada ne yazık ki yine adeta 15 Temmuz'un devamı mahiyetinde bir toplantı için bir araya gelmişlerdi.
5 Temmuz'da sözde insan hakları savunucularından oluşan bir grup Büyükada'da bir otelde buluştu. Görüşme son derece gizli tutuldu. O toplantıda yeni bir gezi kalkışmasıyla darbe planı yapıldı. Tıpkı 15 Temmuz gecesi CIA'cilerin yaptığı gizli toplantı gibi.
Sözde aktivistler arasında bir Alman vatandaşının da bulunuyor olması Türkiye-Almanya ilişkilerinde bir gedik daha açmıştır. Bu aktivistler her ne hikmetse sürekli Türkiye aleyhine olan fiillerin merkezindedir. Acaba bunların Büyükada'da ne işi vardır? Toplanacak başka yer mi bulamamışlar?
Çok çirkin bir arkadaş. Almanya'dan kalkıp geliyor. Nereye? Büyükada'ya. Büyükada'da bir toplantı içerisinde yer alıyor. Soros'un Türkiye'deki direktörlerinden biridir bu arkadaş. Ve Büyükada'daki toplantıyı organize eden isim. Ne için organize ediyor? Türkiye'de bir büyük kaos çıkarmak için. Peki.
Yani ben bir güvenlik uzmanıyım. Milli Güvenlik Akademisi mezunuyum.
Ama bir istihbarata ihtiyaç var bu tip analizler yapabilmek için.
Tamam, var tabii, istihbaratlarım var.
Herhalde o istihbaratlar size ulaşıyor.
Yoksa ben yani niye sıkıp konuşayım bunları?
Hı hı.
Değil mi?
Diyorsunuz ki Amerika'nın CIA ve İngiltere'nin MI6 ajanları kontrolü ve güdümünde yapıldı.
Tabii. Ben isim bile veriyorum yani İngiliz subaylarından James Mesurur var, tamam mı?
Bu toplantıda var mıydı onlar?
Mayday yok. O bunda yoktu ama git gel yapıyor. Giriş çıkışlarını biliyorum.
Bu toplantı bir fecaat. Bu toplantı Türkiye'nin bugüne kadar karşı karşıya kaldığı en büyük saldırı, dikkat ederseniz.
Şimdi harita görüyorsun orada. Diyor ki adam bir insan hakları. Haritayı koymuş. Harita içerisinde acayip isimler var ha. Yani o burada büyüteçten bakılmış. Mesela işte Kurmancı bölgesi, Zaza bölgesi, onlara isim de vermişler.
Kamuoyunda Büyükada davası olarak bilinen 11 hak savunucusunun yargılandığı dava, Yargıtay'ın bozma kararının ardından yeniden görüldü. Hükmünü açıklayan mahkeme, 4 sanığın yöneltilen suçu işledikleri sabit olmadığı gerekçesiyle beraat kararı verdi.